Kalça protezi ameliyatı olabilir?
Merhaba. Evet, biz ortopedistlerin en sık karşılaştığı en güncel sorulardan bir tanesi bu. Kimler kalça protezi ameliyatı olabilir? Öncelikle ağrı şikayeti ön planda olan, kalçaların ağrı şikayeti ön planda olan ve bu ağrı şikayetine bağlı olarak radyolojik incelemeye maruz kalmış ve radyolojik incelemelerinde kalçalarında ileri derecede kireçlenme olan ve en önemlisi birçok tedavi yöntemlerinden fayda görmemiş. Nedir? Fizik tedavi, ağrı kesici, eklem içi enjeksiyon gibi birçok ilaç tedavilerinden fayda görmemiş hasta grupları tercihen ileri yaşta ise kalça protezinden fayda görebilirler. İleri yaşı neden daha çok tercihen söylüyoruz? Çünkü protezin sağ kalım ömrü bizim için çok çok önemlidir. Ancak bazı durumlarda genç hastalarda kendi yaşamları boyunca karşılaştıkları sorunlarla birlikte kalçalarında ileri derecede kireçlenme meydana gelebilir. Bu hastalarımıza da yaş gözetmeksizin farklı protezler kullanarak protez ameliyatı yapılabilir. Herkese ağrısız, sağlıklı, bol hareketli günler dilerim.